Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir robot işgalinde sizlerle beraberiz arkadaşlar. Brawl Stars'ta en zor bölümlerden bir tanesi bu etkinlikte robot işgalinde çılgın 5'e kadar gelmiştik en son. Hatta çılgın 6 yapmıştık. Bugün bakalım rekorumuzu egale edebileceğiz mi arkadaşlar? Yanımda Ghost ve Enes var. Enes'in nickini okumakta biraz zorlanıyorum. Dangurus diye de okunuyor. Başka dilde de okunabiliyor arkadaşlar. Evet, bize başarılar dileyin. Bakalım neler yapacağız. Çılgına kadar videoya almadık arkadaşlar. Oralar çünkü çok basit geçmesi. Bakalım bundan sonrası çok zor oyunda. Önemli olan bundan sonrası nasıl bir performans göstereceğimiz. Tabii sizler de kanala hala abone değilseniz abone olarak tüm bildirimlerinizi de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Sizden bu tarz desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoya yorum yapmayı da unutmayın. Like ne kadar atarsınız bilmiyorum. Artık onu size bırakıyorum arkadaşlar. Ne kadar like atmak isterseniz o kadar like atabilirsiniz. Aşağıda iki kişi var kanka. Enes sen o tarafa geç. <clears throat> Bu arada ben oto atıyorum. Zaten düşmanlara yakın oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onun için de pek nişan alma gereği duymuyorum açık konuşmak gerekirse. Evet. Şimdi geldik boss'a. Oyunda bu bölümden sonrası çok önemli arkadaşlar. Benim ultim de olmadı. Sıkıntı yaşayabiliriz. Yok, yaşamayız ya. Biz takım olarak iyi oynuyoruz çünkü. Gördüğünüz gibi boss'u fazla yaklaştırmıyoruz. Evet, harikayız. Şimdi şuraya ultimi atıyorum. Çünkü bundan sonrası çok önem arz ediyor. Gelen robotlar çok güçlü geliyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sarı sarı geliyorlar, görüyorsunuz. Sarı sarı güçleri de çok yüksek yani. Evet, benim taret fazla iş görmüyor. Enteresan. Şurada bir güç basayım. Evet, şu an taret iyi çalıştı. %94'e düştü kasamız. Ama sıkıntı yok. Çılgını rahat bir şekilde geçeceğimize eminim. Takımıma çok iyi güveniyorum arkadaşlar. Benim takımımdaki oyuncular çok iyi oyuncular. Bana göre çok iyi oyuncular. İkisini de seviyorum kardeşlerimi. Gördüğünüz gibi son 10 saniye. Çılgını geçiyor bu takım. Bu takım robot işgalinde master yapmış takım arkadaşlar. Hemen şuraya bir daha hızlı bir şekilde ölmeden koyalım dedik ve çılgın tamamlandı. Hiç zaman kaybetmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen enter'la enter'la çılgın gitti. Çılgın 2'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çılgın 2 yazıyor.
Enes hadi be.
Takım halinde kasanın etrafında dönmeniz çok önemli ve random girmeyin arkadaşlar robot işgaline. Random girerseniz yani oyuncuların ne yaptığını, ne yapacağını bilemezsiniz. Aa, kasamız hasar görüyor. 96'ya düştü. Sıkıntı yok.
Bu ateş edenler çok sağlam vuruyor arkadaşlar. Bunlar bayağı bir hasar bırakıyor. Evet, ben fazla yanaştırmıyorum. Gördüğünüz gibi kasaya fazla yanaştırmıyoruz. Evet, geliyor. Gel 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 gel. Benim peşimden gelecek zaten bu. Evet, robot geliyor. Kanka benim canım çok az. Robot.
İşte geliyor özel harekat.
Aa, roket bana gelecek. Gelme roket. Evet, hemen ulti kasmam lazım. Şuraya bırakayım. Evet. Boss'u fazla yanaştırmamamız lazım kasaya. Çünkü bundan sonrası çok önemli. Evet, hemen gördüğünüz gibi kasanın etrafında dolaşıyoruz arkadaşlar. Bu taktikleri öyle kimse vermez ha. Söyleyeyim yani. Hemen şurada bir AKS basıyorum arkadaşlar. Şöyle kasanın tam şuraya koyayım biraz da. Taretimiz iş görsün. Gördüğünüz gibi takım halinde iyi işbirliği yaparsanız rahat bir şekilde geçiyorsunuz. Yani evet. Çılgın 2 de burada sona erdi. <clears throat> Gördüğünüz gibi Çılgın 3'teyiz şu anda arkadaşlar. Çılgın 3'teyiz baba!
Bağırma lan milletin içinde!
Çılgın 3'ü bitip 4'e geçmek istiyoruz. Robot işgali her yiğidin harcı değildir. Biliyorsunuz bundan 7 ay önce atmıştık <laughs> videoyu. İlk videomuz öyleydi. Ama güzel işler çıkarmıştık orada da. İnşallah bu bölümde sizler için güzel işler çıkaracağız. Bu arada hala benim ultimde sıkıntı var arkadaşlar. Daha ulti kasamadım. Haberiniz olsun. Bu boksörlerle biraz savaşayım ben. Hop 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 hop. Oo, çakala bak, orada yatıyor. Pusu yapıyor bu robotlar. Bayağı akıllanmış arkadaşlar. Lan var ya, aklınızı alırız oğlum. Siz kiminle dans ediyorsunuz la? Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana, aşağı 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 takım. Bu dönemde kasaya hasar vermemeleri lazım. Dikkat etmemiz lazım. Evet, şuraya bir taret atalım. Tareti zamansız mı diktik? Kahretsin. Olsun, yine kasarım ben o tareti. Evet, robotu karşılıyorum arkadaşlar. Buradan da karşılıyorum. Saldırın, saldırın, saldır, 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 saldır. Sol sağ, sol sağ, sol sağ, sol sağ, sol sağ, sol sağ, sol sağ. Sol sağ diyorum arkadaşlar. Sosa demedim. Yanlış <laughs> anlamayın. Evet, benim taret burada yok mu oldu lan? Evet, burada bizim güç taretimizi ateş ediyorlar. Ona bir engel olalım arkadaşlar. Adamları görüyorsunuz, sarı sarı geliyorlar. Hemen şuraya AKS'yi diktim. Güçlendirdim. Evet, çılgın 3 biraz zorlayacak gibi arkadaşlar. Çünkü hasar almaya başladık.
Of, felaket geliyorlar ya. Felaketler arkadaşlar. Hala dayanmaya çalışıyoruz ama hemen taret yeniliyorum. AKS basıyorum. Hadi arkadaşlar 5 saniye. 4 saniye. Geliyor. Çılgın 4'te bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Son 1 kala, %1 kala çılgın 4'ü de tamamladık herhalde. 4'ü tamamladık değil mi la? Bir bakalım hemen. Evet, çılgın 4 tam çılgın 5'e geçtik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyor. Robot işgalinin uzmanları burada arkadaşlar. Bu takım var ya, uzman bu işte arkadaşlar. Yani çılgın 5'e ulaşmak kolay bir şey değil. Evet, bu arada oyuncularımız klanımızdandır. Nadide klanımızın en iyi oyuncuları. Klanımızın adı da Mustafa Bey'dir arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Rumuzum'la aynıdır. Yani oyuncu ismimle aynıdır. Ghost bizim şu an başkanımızdır. Başkanlığı ona devrettim. Dedim ben uğraşamıyorum. Biraz da sen uğraş Başkan Bey. Evet. Klanımızın başkanı Ghost. Tabii ki Dangurs'ta klanımızın nadide sultanlarından <laughs> sultanlarından demişim. Nadide oyuncularındandır arkadaşlar. Seviyoruz kendisini kardeşimizin. Adı Enes'tir. Evet, 15 saniye kasa çok hasar alıyor. Ölmeyelim. Ulan be, 11 saniye kala çılgın 5'i geçemedik arkadaşlar. Olsun, yenilgi. Bence bu elden sonra geçeceğiz. Bu da nazarlık olsun değil mi? Nazarlık olsun. Aynen. Evet, boss geliyor. Beni indirdiler. Ben siz devam edin. Boss'a saldırın arkadaşlar. Burada kötü bir sıkıntı yaşadık ama olsun, sıkıntı değil. Hemen tekrardan geldim. Takım arkadaşlarıma yardımcı olacağım. Dayanın biraz daha. Dayanın geldim. Dayanın geldim. Geldim geldim. Geldim geldim. Geldim geldim. Hadi bir AKS daha da buluralım. Tamam. Çok süper. Çok süper. Hemen şuraya atıyorum taretimi. Abi adamlar her yerden geliyor yalnız. Sıkıntı. Hemen AKS bastım. Taretimi güçlendirdim biraz daha. Evet arkadaşlar, yaparız bu işi. Yaparız bu işi. 15 saniye. 15 saniye. 10 saniye. Dayan takım. Dayan, yapacağız bu işi.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu.
Evet, çılgın 5'te geçildi arkadaşlar. Çılgın 5 böyle geçilir. Böyle. Robot işgali uzmanları karşınızda. Evet, çılgın 6 yaparak rekorumuzu kırmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah rekorumuzu kıracağız. Bu takım bugün belki de çılgın 7'yi bile görebilir yani. Her an her şey olabilir. Bu takım şu anda çok uyum içerisinde oynuyoruz arkadaşlar. Uyum içerisinde olmak çok önemli bir şey. Boksörler geliyor. Boksör geliyor. Dangurs Enes sağda. Tamam, Emir onu alır. Fazla da sağ solu çok iyi kesmemiz lazım arkadaşlar. Burada en önemli şeylerden bir tanesi. Yani robotçukları fazla yanaştırmamamız lazım. Kasamıza hasar vermesinler önden. Evet, şimdi boss'a doğru ilerleyebiliriz arkadaşlar. Boss Bey'i karşılayalım. Taretim de dolmak üzere zaten. Hemen tareti koydum. AKS'yi bastım. Aksesuarı bastık yani, AKS diyoruz ya. Hani arkadaşlar gördüğünüz gibi bossçuk rahat bir şekilde tertemiz oldu. Tekrardan kasamızın yanına geçiyoruz. Bu kasa bizim için çok değerli. Evet, sarılar buradan geliyor arkadaşlar. AKS, AKS, AKS. Ulan yine indirdiler beni ya. 10 saniye be. Geçeriz bu çılgın altıyı arkadaşlar. Dayanın lan. 6 saniye be. 6 saniye be. Hadi bir maç daha atalım. Bence çılgın 6'yı geçeceğiz. Güveniyorum takıma ya. Takım 6 saniye be. Ne demiş? Enes ulti sal demiş. Aynen, ulti salın. Birbirinize salın arkadaşlar. Evet sevgili izleyenler, çılgın 6'yı geçebileceğiz mi? Son elimiz. Bir kez daha deneyeceğiz bu bölümü. Bence geçeriz. Kendi rekorumuzu egale etmek istiyoruz. Bence yapacağız bunu abi. Yapacağız. Yapacağız. Ben takıma güveniyorum. Tamam. Süperiz. Roket yemeyelim. Roket yemeyelim. Evet. Bir AKS'yi robot için harcadım arkadaşlar. Boss için. Evet, 49 saniye dayanmamız lazım. 48 saniye. Geliyorlar, geliyorlar. Sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol. Sağ sol, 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 sağ sol. Evet takım. Hadi, kasamız çok iyi durumda. 30 saniye. 2 tane aksesuarım var. Ultim dolunca çok iyi işler yapacağız eminim. Aksesuar 10 saniye arkadaşlar, 10 saniye. Kasanın önüne geçin, kasanın önüne geçin, size de alsınlar. 7 saniye. Allah kahretsin be.
Evet sevgili izleyenler, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çılgın 7'ye son ramak kalmıştı ama geçemedik. Olsun. Bence bu seviyelere gelmek de büyük bir başarı. Bilmiyorum, gelen var mı aranızda arkadaşlar? Bu videoya bir like at. Kanala hala abone değilsen abone ol. Bizi destekle. Bildirimlerin tümünü açmayı unutma. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.